Böyle mi? Bana bak, ben şöyle en son video... Altın mezar. Herkesi geçer. O gören kaçar. İşte bu altın mezar gücü. Gören abone olur. Gören kaçar. Like at. Abone ol. Bildirimleri aç. İşte bildirim. Sensin. Altını gören salırır. Ama bazıları kaçar. Neden? Çünkü o altın mezar. Altın mezar. Gören kaçar. Altın mezar. Gören kaçar. Neden? Çünkü o altın mezar. Ama bazıları salırır. Çünkü o altın mezar.
Bize dalaşmayın, gömülürsünüz.
Bize dalaşmayın. Altın mezar gömer. Adamı gömer altın mezar. Adamı gömer. Gören sarılır ama gören de kaçar. Bize bulaşmayın. Adamı toprağa sararız. Çünkü biz altın mezarız. Altın mezar. Gören kaçar, gören de sarılır. Bize bulaşırsanız da gömeriz. Adamım. Hey adamım. Gel bana adamım. Toprağı bitirirsek görürsün adamım. Toprak bitirirsek görürsün adamım. Bu toprak Allah gömer toprağa.
İşte bu adamım. Bu adamım. Allah gömer toprağa. Altın mezarı gören kaçar. Bazıları da yakalar. Bazıları da bize ulaşan toprağa gömer. Öldürür. Altın mezar.
Bu şarkıyı 8 yaşındaki bir çocuk yapmıştır.
İşte o benim. Beni görmek istersiniz. Kana YouTube'a altın mezar yazın. Altın mezar. Gören kaçar. Bazıları da gören sarılır. Neden? Çünkü o altın. Bazıları da bulaşır. Altını kazmak ister ama altın mezar kazdırmaz. Adamı öldürür. Altın mezar. Bu videoya 10.000 like isteriz. Like'ları kırın, aboneleri kırın, görüntülemeleri kırın, bildirimleri kırın. Ve adamım bay bay. Adamım her zaman adamım. Bay bay adamım. Bay bay adamım.